Merhaba arkadaşlar. For each döngümüzle ilgili yeni bir örneğimizle devam ediyoruz. Yine öncesinde Visual Studio programı ile konsol uygulamasını açtım. Örneğimizin genel kalıbını oluşturdum. Örneğimizde verilen sayıların bir dizi şeklinde tanımlanması isteniyor. Bunun tanımlamasını yaptık. Bu dizideki değerlerin küçükten büyüğe şeklinde ekrana yazdırılması, yine büyükten küçüğe şeklinde ekrana yazdırılması ve son olarak da bu dizideki sayısal değerlerimizin toplamını bulup ekrana yazdırılması isteniyor. Int sayısal türünde köşeli parantezle tanımlamayı yaptık. Dizimizin ismi sayılar dizisi olsun. New int şeklinde devam ettiğimizde dalgalı parantez içerisinde sayısal değerlerimizi arasına virgül koyarak oluşturduk. İlk olarak dizimizdeki değerleri küçükten büyüğe doğru sıralamak istediğimizde kullanacağımız komut şu şekilde: array nokta sort komutuyla hangi dizinin küçükten büyüğe sıralanmasını istiyorsak dizinin adını yazacağız. Sayılar dizisinin küçükten büyüğe şeklinde sıralanmasını sağladık. Sıraladığımız dizimizi ekrana yazdırmak istediğimizde for each döngüsüyle bunu yapacağız. Dizimizin tipinde olan bir değişken tanımlayacağız. Değişkenimizin adı değer olsun. In bağlacıyla dizimizin adını yazıyorduk. Yani sıraladığımız diziyi yine ekranda yan yana yazdıralım. Arasında bir boşluk olsun değerlerin. Console write şeklinde ekrana yazdırıyorum. Burada parametre kullanacağım. Yanında bir boşluk bırakıyorum, değerler arasında boşluk çıkması için. Tırnaktan sonra virgül diyerek yazdırmak istediğim değerin değişkenini belirtiyorum. Bunu yaptıktan sonra ekranda dizinin küçükten büyüğe doğru yazdırıldığını göreceğiz. Bitiminde console readkey komutumuz var. Bunu çalıştırdığımda, evet, dizimizin içerisindeki değerler karışık şekildeydi. Bunu array sort komutuyla sıraladık. Devamında ekrana for each döngüsüyle yazdırdığımızda küçükten büyüğe doğru yazıldığını görüyoruz. Aynı dizimizdeki değerleri büyükten küçüğe doğru yazdırmak istediğimizde yine aynı bu komutları kopyalıyorum. Yapıştırdığımda bu kez array sort komutu değil, tersine çevirme komutu reverse komutunu kullanacağız. Array nokta Reverse dediğimizde bu aslında şöyle bir komut. Mevcut dizinin tam tersini alıp ekrana o şekilde yazdırıyor. Biz öncesinde diziyi küçükten büyüğe doğru sıralamıştık. Bunu sıraladıktan sonra tersini alırsak reverse komutuyla büyükten küçüğe sıralamış gibi oluruz. Yine aynı burada aynı değişken değerini kullanalım. Yalnız burada yan yana çıkmaması için şunu yapmak istiyorum. İki komut arasında boş bir tane console write line ekleyip büyükten küçüğe sıralama esnasında bir alt satıra geçmesini istiyorum. Ondan sonra yazmasını istiyorum. Tekrar bunu çalıştırdığımda evet, aynı diziyi küçükten büyüğe doğru sıralayıp yazdırdık. Reverse komutuyla tersini alıp yazdırdığımızda büyükten küçüğe şeklinde yazdırmış olduk. Son bizden istenen dizideki değerlerin toplamının bulunması isteniyor. Yine bunu araya bir tane console write'den alt satıra geçirerek devam etmek istiyorum. Burada dizimizdeki değerlerin toplamını saklayacak bir değişkene ihtiyacımız var. Bu değişkenimiz toplam değişkeni olsun. İlk değeri 0 şeklinde. For each döngüsüyle yine aynı şekilde dizimizdeki değerleri çağıracağım. Yine aynı değişkeni kullanabiliriz. Dizimizde gelen her değer toplam değişkenine eklenmesi gerekiyor. Bunu toplam değişkenine artı eşittir operatörüyle ekleyebiliyorduk. Değer değişkenini her for each döngüsü diziden gidip yeni değer getirdiğinde bu değeri toplam değişkenine ekledi. Bu döngü dizi bitene kadar dönecek. Dizi bittikten sonra elimizde toplam bir değer olmuş olacak. Bunu ekrana yazdırdığımızda bir cümle şeklinde yazdıralım. Yine parametre kullanacağım. Tırnaktan sonra parametre temsil eden değişken toplam değişkeni olacak. Bu şekilde değerleri toplamış oluyoruz. Tekrar bunu çalıştırdığımda evet, dizimizi önce küçükten büyüğe sıraladık. Devamında büyükten küçüğe sıraladık. Son olarak da dizideki değerlerin toplamının 930 olduğunu gördük. Bu şekilde for each döngümüzle bir örneğimizi daha tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.